Mikrobit eğitim serimizin 3. bölümüyle devam ediyoruz. Hemen burada yeni devre oluştur deyip çalışmaya başlayalım. Bu bölümde termometre nasıl yapılır bunu göstereceğim sizlere. Tabii ki de dijital olarak göstereceğiz, yani simülasyon haliyle. Buradan hemen mikrobiti bulalım. Mouse'umuzun sol tuşuyla tıklayıp alana bir defa getirmemiz yeterli bizim için. Rengi fark etmez, yeşil olsun, önemli değil. Şu kısmı biraz büyütelim. Üzerine tıkladığımız zaman görüyorsunuz özellikler açılıyor. Siz de bunu zaten zamanla kullandıkça göreceksiniz. Kod kısmına gelelim. Kod kısmında kullanacağımız yerler. Ben bunu süresiz sürekli, yani ekranda derecenin yazmasını istiyorum. Bu yüzden süresizi kullanacağım. Başlangıçta tutup sürükledim içerisine. Burada alacağımız numarasını göster. Alacağız bunu. Numarasını göster. Neyin numarasını? Şu giriş kısmında sıcaklığı seçelim. Ve simülasyonumuzu başlatalım. Burada gördüğünüz gibi 21 derecesini aldı. Şurayı mouse'un tekerleği biraz geriye çekip şu kısmı şöyle bir küçülteyim. Gördüğünüz gibi şuradaki derecelerle oynayabiliriz. Tekrardan 11'e düşürdüm bunu. Dijital olarak, yani sayısal veri olarak burada bu rakamlarla oynayabiliriz. Veya bunları değiştirebilirsiniz siz de bu şekilde. Kodlarımız bu kadar. Bu bölümde simülasyon şeklinde tabii ki de gösterdik. Şurada süremizin dikkat edin. Yandığını ve devam ettiğini unutmayın. Siz de eğer elinizde kodları girerseniz, varsa mikrobitiniz, çalışmaları bu şekilde yaparsanız kodunuz çalışacaktır. Daha farklı çalışmalar elbette ki mevcut. Biz şimdilik bu bölümde sadece ısı, sıcaklık yani termometre sensörümüzü çalıştırmış bulunduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.